Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Kergit Hanlı serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. İlk bölümde birçok arkadaşımız istek üzerine ikinci bölümü çek abi dediler. Çekelim dedik biz de. Zaten bir önceki bölümde Kergit Hanlı olarak Svadya Savaşı'na başlamıştık. Svadya Savaşı'ndan sonra Praven'i almıştık. Warband haritasındayız. Calradia'dayız. Bu arada Warband serisi de gelecek. Yani Warband'ı isteyen birçok kişi var. Warband serisi de gelecek. Bana da şahsen Bannerlord'dan daha zevkli geliyordu Warband. Zaten hani en çok Warband oynamış bir insanım Bannerlord'a göre benim için. O yüzden Warband serimize gelecek. Bu arada CK çekilişimiz var. Onu da açıklamaya koyarım arkadaşlar. Videonun sonunda yine hatırlatırım. Videonun sonunda tabi videonun başına gidip geri gelme kaydıyla gidip çekilişe katılabilirsiniz. O da çekilişimiz için videoya gidip kanalımıza abone olacaksınız. Bir de hani yorum atacaksınız katıldım diye. Bir de o videoyu beğenmeniz gerekiyor. Eğer bu üçünü yapmazsanız zaten şu anda hani çekilişe katılmamış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Hani katılmak veya katılmamak sizin elinizde. Biraz böyle yargıladık ama yani sonuçta sizin elinizde. Katılmak isteyen arkadaşlarımız katılabilir. Bu kanalı ilk defa izliyorsanız abone olmanız için size iki tane veya daha fazla sebep söyleyeceğim. Bir, her zaman düzenli bir şekilde video geliyor. İki, samimiyiz. Hatta üç, her ay düzenli çekilişimiz var. Bir önceki ay Hoi 4 verdik. Bundan sonraki ayda yine Hoi 4 vereceğiz. Steam üzerinden veriyorum. Direkt kod olarak veriyorum. Yani siz Steam nedir bilmiyorsanız, Steam'de 15 dolar harcamadıysanız bile oyun hediyesi değil. Direkt kod olarak veriyoruz ki siz o 15 doları 5 dolar mı lan? 15 dolardı sanıyorum. Neyse, hatırlamıyorum tam. Eğer bunu harcamamış olmasanız bile size bu oyunu hediye edebiliyoruz. Haberiniz olsun. Şu asimilasyon işlemlerini bir yapalım diyeceğim. Diplomasi puan niye bu kadar az? Gerçi otomatik asimilasyon yapıyor da paranın dibini gördük lan. Para bayağı bir perişan etti bizi ya. Para niye eksiliyor hocam? 7000 geliyor, eksi 40 oluyor. Asimilasyondan dolayı herhalde. Sanıyorum asimilasyondan dolayı arkadaşlar. Yani kusura bak olacağını düşünmüyorum. Şimdi hazır Rodoklar Sarrarit'e girmişken ki barış anlaşması da yapılmış. Aslında biz de Sarrarit'e karşı bir savaş açabiliriz. Onların da biliyorsunuz ki şu anda Rodoklular sebebiyle bayağı bir hasar almışlar. Aslında bizim Rodoklulara aramız iyiyken yani bir müttefikliğe doğru gidebiliriz. Yani bunu yapılabilir. Vegir sessiz. Nordlar zaten Svadya ile savaşmıştı. Rodoklular Sarrarit ile savaştı. Bir tek Vegir Krallığı sakin. Onun dışında zaten Svadya'yı da bitirme seviyesine gelmiştik. Aslında Svadya'yı bitirebiliriz ya. Ne bileyim yani Svadya aramızdan ayrılabilir. Bir ordusu ne kadar bilmiyorum da paraya ihtiyacımız var. Biz o parayı yapana kadar belli bir süre bekleyeceğiz. Siz tabi bu süre zarfında beklemeyeceksiniz. Bu arada Nord'la Vegir savaşına girdi. Zaten ben bu boş yerleri kesiyorum da şu savaşa biraz dahil olalım. Biz de bir bakalım.
Evet, Vegirler bir tık daha üstün gözüküyor. O yüzden elimizdeki orduyla beraber ben diyorum ki Nordlara girelim abi. Yani her bir sınıra ordu dizerek Nordlara girilebilir. Yapacağımız ordularla beraber şöyle bir Nord krallığına karşı savaşımızı ilan edelim. Çünkü Vegirliler burada güçlenecek. Vegirlerin güçlenmesi bizim için iyi olmayacaktır. Hatta acaba Nordlar yerine direkt Vegir'e mi girsek ya? Belki zor olacak. Belki zor olacak. Yani ama girilebilir. Girilebilir. O zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Yanımıza müttefik çekiyoruz. Kim abi? Sarraret mesela geliyor musun? Yanımıza Sarraret'i çekersek Sarraret zaten güçsüz. Yani Rodoklular güçlü. Eğer Rodoklular çekersek daha güçlü hale getirebiliriz. Bu sebepten dolayı da ben Sarraret'leri yanımıza çağırıyorum. Vegir Savaşı'na dahil ediyorum. Zaten buradan ben toprak isteyeceklerini pek düşünmüyorum. Bizim burada halihazırda 33 binlik ordumuz var. Abi sınır sınır değil ama ya. Ebeğin nikahı ya. Böyle bir sınır yok ya. Ben buraya ne kadar ordu dizeceğim ya. Abi buraya ordu dizilmez. Her bir sınıra ordu basacağım ama yani herhalde bir 50 dakikamı alacak. Neyse ben ordu basıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaşı hani orduları dizdim az buçuk ama bu savaş Vegir Han, yani Vegir Krallığı tarafından Nord Krallığı fethedilmek üzere. Hemen savaşımızı ilan edelim yoksa cortlayacağız. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Sarraretleri de çağırıyorum. Abi 50 tur ne ya? 50 turda Nord Krallığı kalmaz diyecektim, kalmadı zaten. Evet, büyük bir savaş bizi bekliyor arkadaşlar. Tam tamına 50 tur sürecek ve 50 tur sonucunda büyük bir savaş dönecek. 50 tura ben şuraya giderim bu arada. Evet arkadaşlar, araya bir çay molası, yemek molası derken en sonunda savaş açıldı. O kadar uzun sürdü ki artık yani yorgunluk geçtim. Abi şu orduyla inşallah yeneriz. Ben pek ümitli değilim. Yani size de göstermek istediğimiz bazı durumlar var. Hemen onu da göstereyim. Şimdi eyaletlerinde Tulga bizim tabi oranın. Sargot 10. Yani burayı alabilmemiz için bayağı bir ilerlememiz gerekiyor. Zaten biliyorsunuz ki yani Congress 2.1'deki özellik burada da var. Yani %50'sini veya daha fazlasını aldığınız sürece Vegir Krallığı düşecek. Savaş başladı. Hangi taraftan saldırsam diye düşünüyorum. Bence en sağdan bir girelim çünkü şöylemesine gidersek bizim için daha iyi olacaktır. Bu arada videoyu beğenmeyen arkadaşımız hala varsa bir videoyu beğenirseniz sevinirim. Şimdiden hepinize de teşekkür ediyorum. Video beğenme oranı gerçekten düşük. Abone olma oranı daha da düşük. %90'ınız abone değil abi. Bir video 2000 kişi izliyor. %90'ı abone değil. Gerçekten büyük bir rakam. Hani o yüzden abonenizi rica ediyorum. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Evet. Savaşımız başladı. Ben ilerleteyim. Siz o arayı izlemezsiniz zaten. Geliyoruz.
Evet, bütün orduları gönderdik. Yanımızda da Sarrit Sultanlığı yok. What the fuck? Gelmedi mi lan harbiden? Vay terbiyesiz herif. Yani senin... Ya bak buna ben dalarım abi. Sarrarit'e dalarım. Ben yapabileceğim bir şey yok şu anda. İlişkilerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Rodok Krallığı'yla. Onlara da bu arada müttefiklik göndereceğim. Çünkü kendimizi sağlam alalım. Güçlenelim, en son onlara gireceğiz. Çünkü haritamız da bayağı büyük yani. Adamlara helal olsun. Bu kadar eyalet yapmak biraz üşendirir normalde ama adamlara teşekkür ediyoruz tekrardan. Evet sağ taraftan başladık eyalet almaya. Güzel. Vegir Krallığı'nın reaksiyonlarını da görüyoruz. Şu anda fazla bir reaksiyon gösteremediler. Onların da sınırı çok büyük abi. Adamlar ne yapsın şimdi? Tek sıkıntımız ne biliyor musunuz? Bir yere kadar çok iyi ilerleyeceğiz. Bir yerde hani bir ordusu gelecek ve o orduya karşı ne yapacağımızı bilemeyeceğiz. Evet, 1700'ün 171 ölmüş. Bizden daha fazla kişi öldü. O yüzden oraya biraz daha ordu atmak gerekiyor. Zaten Nord Krallığı'ndan dolayı muhtemelen bütün ordusu bu bölgede savaştan yeni çıktığı için bizim de bu savaşı hızlı bir şekilde yenmemiz lazım. O yüzden bazı önemli bölgelere saldıracağız. Şimdi Reyvadin'i alacağız, başkentleri. Çünkü muhtemelen bir 8-9 yıldız değeri var. Ve bu 8-9 yıldızla beraber Reyvadin'i aldığımız sürece biraz yıldızımız artacak ve oranımız gitgide uçacaktır. Şu anda ilk turda %3 şekilde eyaletini kazandık. Savaş skorumuz %3 oldu. Bu güzel bir durum ama daha da arttırmamız gerekecek bu durumu. Şimdi ortadan biraz ilerleyelim ama orta harbiden yani leş ya. Harbiden biraz leş. Biraz aslında ordu desteği sağlamamız şart. Ama ben onun dışında ilerlemekten yanayım. Çünkü ordu basmaya gerek yok. Yani ordu basacağız. Ordunun gelmesini bekleyeceğiz. Savaşa yeni katıldı Sarrarit bu arada ama yani ne farkı kalacak ki? Adamın bütün ordu burada Rıza Baba. Evet, 14 binlik bir orduya karşı ne bok yiyeceğimizi ben bilmiyorum. İnşallah bütün ordusu buradadır. İnşallah bütün ordusu buradadır diyeceğim de pek de bütün ordusu burada değil gibi gözüküyor. Şimdi arkadaşlar 14.000 orduyu bölünmesi bizim bu bölgeden ilerlememiz daha az olacaktır. O yüzden hiç beklemeyelim. Hiç beklemeyelim. Biz abanalım. Yani kesinlikle 3'e 5'e bakmadan hızlı hızlı ilerleyeceğiz. Ve bu hızlı hızlı ilerlememizin ardından Vegir Krallığı'nın %50'sini hızlı bir şekilde almaya çalışacağız. Hareket puanımızın yettiği sürece, yetmediği sürece de ilerleyelim.
Şimdi bazı bölgelerde ordularımız var ve bu orduları geriden ileriye çekmek biraz zorlayacak bizi ama biz orduların gelmesini beklemek yerine ilerlemek bizim için yine bize daha mantıklı. Çünkü ordumuzun öldüğü yerde takviye birliklerimiz illaki gelecektir. Sadece şu 14.000'lik kısma hani yapabileceğimiz pek bir şey yok. Çünkü ordumuzun büyük bir bölümü, bizim toplam ordumuz hatta ne kadar abi? 62.000. Yani 14.000'lik orduya karşı biz yapabileceğimiz hiçbir şey yok abi. Bekleyeceğiz. Reyvadin'i almamız gerekiyor. Evet, 10.000 oraya gitti. Adamların ordusu bizden daha güçlü. Bunu biliyoruz. Evet, o bölgeyi kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Evet, bir tane şu bölgeyi alamadık maalesef. Olsun. Aslında ordunun belli bir yerde olması bizim için şu anda daha iyi. En azından saçma <coughs> özür diliyorum. Saçma sapan yerlerde bölünmeyeceğiz. Yani en azından nerede savaştığımız belli. Biz bu arada 1780 kişiyle direkt Reyvadin'e gireceğiz. Çünkü Reyvadin'e yapacağımız saldırı o kadar güçlü olmalı ki biz bu savaşı önemli ölçüde bitirelim. Önemli ölçüde bitirelim. Bizim burada bir ordu birikmesi var. Ben bu orduyu komple geriden çekeceğim ve burayı ellemeyeceğim. Bazı bölgelerde bayağı bir ordumuz var. Ve bu orduyla beraber zaten iyi ilerleriz diye düşünüyorum. Yani doğudan ilerlemeye devam edelim. Çünkü doğuda şu anda herhangi bir askeri birlikte, büyük bir askeri birlikte karşılaşmadık. Yani bu karşılaşmamanın sonucunu şu anda güzel bir şekilde, pozitif bir şekilde ele alıyoruz. Biraz ordu basalım bu bölgeye. Zaten ordusu bölündü ama maalesef paramız bitti abi. Eksiye düşeceğiz. Hararet'ten ordu geliyor mu? Yani <laughs> 6 aya gelir. 6 aya gelir. Evet, Harun bölgesi düşmüştür an itibariyle. 24 Ekim 1322 yılında Harun bölgesini düşüren Kergit Hanlığı. Aa, Reyvadin'i hala düşüremedik. Çok kötü. Reyvadin'e ve devamlı ikmaller geliyor ve ikmallerin sonucunda Reyvadin bayağı güçlü bir hale geldi. Evet, bu arada eşitlenmeye başladık askeri durumda bizim için. Bu oyunda teknoloji var mı abi? Ya, vardır tabii ki de. Araştırma var ama bizim araştırma seviyemiz şu anda gözükmüyor. Ah, 0.45 pardon. Aa, adamlar 0.67. Keşke savaş öncesi bir yoklasaydık ya. Yani savaş öncesi bir deneseydik abi. Durum ne gösteriyor? Adamlardan biraz daha önemli teknolojiler elde etseydik keşke. Neyse, önemli değil ya.
Şimdi ben Reyvadin'e büyük bir saldırı gerçekleştiriyorum. İnşallah alırız. Reyvadin'i kuşatıyoruz. Onun dışında %18'ini aldık ve ne kadar barış anlaşmasında hani toprak alabiliyoruz? Çok az. Yani gerçekten çok az. O yüzden bu savaşın biraz daha ilerlemesini isteyeceğim. En şu anda dandik yerlerinden toprak alıyoruz bu arada. Yani bunu bir rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü yıldız oranlarına bakarsak hatta bir yıldızlık bölge alıyoruz ya. Bir yıldızlık bölge. Bizim alabileceğimiz bütün bölgeler burası aslında. Almamız gereken bölgeler burası. Ben buraya biraz yoğunlaşacağım. Çünkü savaşın uzayan seyrinde hem ekonomimiz zarar gördü hem de askerlerimiz büyük oranda azalıyor. Bizim de şu anda ordu ve para ihtiyacımızın olduğundan dolayı ve savaşın en erken biçimde bitirmemizin gerektiğinden dolayı bu bölgelere hızlı bir şekilde almamız şart abi bizim için. 80 kişiyle de oraya biraz saldıralım. Şuradan biraz takviye atalım. Yani buraları aldığımızda savaş skor oranımız doğu bölgesinden daha hızlı artacaktır. Güzel abi. İnşallah bütün bölgeleri alırız. Şu anda biraz savunma şeklinde iyi bir şekilde ilerliyoruz. Evet. Reyvadin'den bir 100 kişilik ordu geldi. Reyvadin'i hala düşüremedik ya. Abi niye düşmüyorsun ya? Güzel. Şu anda bütün ana bölgesini almamız bizim için mantıklı. Evet, Reyvadin bölgesini kuşatıyoruz. Başkentini hala alamamamız gerçekten üzücü. Şimdi biz şu bölgeye de topyekün bir saldıralım. Ben buraya bir asker alacağım ama hani ordunun şu anda para kısmında biraz sıkıntımız var. 50 binlik bir para bize şu anda yeterli olacağını düşünüyorum. O yüzden direkt orduyu basalım ya. Evet, parayı da bitirdik sonunda. Yine kredi aldığımız parayı bitirdiğimize göre devam edebiliriz. Bu arada ekonomi politikasına tam seferberlik modunu seçiyorum. Biraz daha para geldi bize. Yani gelirimizin artması hoş bir durum. Şimdi şu bölgede Reyvadin'i almamız için yine bu arada hani savunanlara %18 daha artı veriyor. Evet, savaş başladı. Muhtemelen orada düşecek. Yo, düşmedi. Güzel. Reyvadin'den bir saldırı geldi. Evet, bir toprak daha kaybettik. Ana topraklarından toprak kazanıyorlar ama önemli değil. Evet, orada 3000'lik ordusu var. Abi yine alamadık ya. Neyse, en azından askeri birliklerimiz az gidiyor.
Şu anda doğu bölgesini topyekün alıyoruz. Evet, yıldızlı olan bölgeleri de rahat bir şekilde aldık. Güzel. Şu anda %24'ünü almış durumdayız. Yani bu savaşın büyük bir kısmını, en azından 4'te 1'lik kısmını şu anda bitirmiş durumdayız arkadaşlar. Önemli. Bizim için gerçekten önemli bir savaş. Şimdi para yok ve kredi almamız gerekecek. Yani bir kredi alacağım. Şu anda gelirimizin de fazla düşmesini istemiyorum. 50 kişilik ordu ne ya? Hocam hiç basmasaydık daha iyiydi ya. Vallahi hiç basmasaydık daha iyiydi ya. Şimdi bizim şuradaki 3000'lik orduyu bitirmemiz için topyekün savunma şekline geçmemiz gerekiyor. Orada kaybedeceğimiz ordular bariz bir şekilde belli. Yani orayı kaybedeceğiz. 8000'lik ordunun şöyle 4000'ini oraya aktarmak istiyorum ben. Ben bu arada buradan da ilerleyeceğim arkadaşlar. Yani ilerlememiz gerekiyor. Ne kadar orduyla ilerlersek bizim yıldız oranında daha da yükselmemize sebep olacak. Ben buraların değeri şu anda ne kadar bilmiyorum. Alacağımız topraklar bayağı bir değerli. Yani şu batı cephesinden daha değerli şu anda. Güzel. Güzel. Hala burayı alamadık mı ya? Hocam burada ne oldu? Ne yaşanıyor ya burada? Şimdi şu bölgede 3000'lik bir askeri vardı. Bu bölgeye 50-50 ordular göndersek nasıl olur abi? Mükemmel olmaz mı? Gönder abi 50-50 ordu. Burada zaten toprak almışlardı. Burada 3000'lik ordusu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Tamam. Aynı şekilde şuradan da bir 50-50 gönderelim. Hareket puanımız bitti. En azından %30 yapabilirsek çok iyi olacak. Abi Reyvadin hala düşmedi ya. İnanılmaz ya. Onun dışında hani ordusu yok. Yok abi, adamların da ekonomisi bitti muhtemelen. Şimdi onlar da yağma yapıyor. Bakalım Reyvadin'e yine topyekün bir saldırı gerçekleştiriyoruz. Nereden baksanız arkadaşlar bir 5000'lik orduyla beraber saldırıyı gerçekleştiriyoruz. Fakat bu saldırının sonucunda yine bir şekilde başarılı olamayacağız. Buralarda ne ordusu var acaba ya? Var mı hala? 30 birim göndersek hani orduları kaldı mı kalmadı mı bir görelim. Ha bu arada saldırmak için en az 100 birim lazımmış. Ben pardon bunu görmedim. O yüzden biz de bu bölgeyi alamıyorduk 100 birim olmadığından dolayı. Yani yapabileceğimiz, harbiden yapacağımız işe sıçayım ya.
Evet, hareket puanı bitti. Hani Batı cephesi ne olacak bilmiyorum. Biraz daha savaş devam etsin, ona göre bir barış anlaşması deneyeceğim. Çünkü savaşın seyri çok uzadı ve savaş şu anda çok belirsizlik içinde. Doğudan ilerlesek güzel yapabilir miyiz bilmiyorum. Bakacağız. Evet, orduları varmış. Buradan anladık. Bu arada Reyvadin bölgesi büyük bir açılma yaşadı ve Reyvadin'i de hala alamadık ya. Yani yapabileceğim bir şey yok. Şu anda bir barış anlaşmasıyla artık anlaşmaya gidilip tekrardan savaşa düzgün bir şekilde hazırlanır ve bu savaşı bitirebiliriz. Ama Sarraritler var yanımızda, kabul edecek mi bilmiyorum. Yani bu hıyarlar kabul eder mi herhangi bir fikrim yok. Daha adamlar benim topraklara yeni girmişler. Yani durum ondan daha sıkıntılı. Harun bölgesini alacağım ben ya. Harun bölgesini alacağım. Yani yıldızlı bölgeler almak daha mantıklı. Hatta ben burayı komple iptal edip eyaleti yüksek yerleri almak istiyorum. Altılık yeri mi alsak? Tamam, şöyle bir barış anlaşmasına ben okeyim. Hatta şurayı da almaya. O ne saçma bir toprak. Ben böyle bir barış anlaşması yapacağım arkadaşlar. Bakalım gönderelim. Yani ne çıkacak, ne olacak herhangi bir fikrimiz yok. Şu bölgeye biraz ilerleyelim. Şu bölgeden şöyle biraz toparlayalım. Çünkü burada harbiden bir belirsizlik mevcut ve savaşın daha bir en az 3-4 yılı var. En az bir 3-4 yılı var. Şu anda ne kadar toprak alabilirsek almaya çalışalım. Aslında var ya, keşke şey yapsaydık ya. Hani bir önceki tur alabildiğimiz kadar toprak alıp ondan sonraki süreçte direkt barış anlaşması yapsaydık belki daha fazla toprak alabilirdik. Neyse, sağlık olsun ya. Hani sağlık olsun, önemli değil de. Muhtemelen Sarraritler belki de barış anlaşmasını kabul etmeyebilirler. Belki de o da olabilir. Evet, etmediler bu arada. Savaş devam ediyor arkadaşlar. Maalesef etmediler. Hala buraya kadar izleyen arkadaşımız ve beğenmeyen arkadaşımız varsa bir like atabilir mi? Çünkü videonun nereden baksan 40 dakikayı aştı ve sizler yine 10-15 dakika en fazla izleyeceksiniz. Bu arada Reyvadin düştü. Sonunda Reyvadin'i düşürdük. Neyse lan, barış anlaşması attığıma pişmandım. Şu anda en azından topraklarını daha fazla alıyoruz ve Reyvadin'i düşürerek alıyoruz. Biz anladık, doğu bölgesine fazla ordu atmadan batı bölgesine yoğunlaşacakmışız. Güzel. Şimdi bazı bölgelerde toprak kaybı yaşadık. Evet. Bu aşikar. Para da bitti. Maalesef. Adamların da muhtemelen parası bitti. Yani biz ordu savaşına girmeden toprak almamız gerekiyor. %32'sini aldık. Şöyle kaydedelim.
Evet, gönderebildiğim kadar ordu gönderdim. Yani Doğu cephesini komple gönderdim. Şuradaki nehir bizi biraz savaşın hızını azaltacaktır. Çünkü nehirden geçemiyoruz. Tabi buraları dolanmamız gerekiyor. Yapacak çare yok. Kaydımızı devam ettirelim. Evet. Büyük bir ordu var. Allah ve Eagle'lerde şu anda büyük bir ordu var. Tamam. Ve buradan da bir ordu basılmış gibime geldi ya. Bu kadar ordusu var mıydı abi bu adamın? Güzel. Güzel abi. Reyvadi'nin önünü almak hoş oldu. Orayı açtık en azından. Ya savaş o kadar uzun sürdü ki abi. Cidden adamı yordu ya. Mükemmel abi. Aldığımız topraklar güzel. Evet, bazı topraklar kaybettik maalesef ama yapacak çare yok. Evet, burada %33'lük kısmını almış durumdayken bir sonraki bölüme aktaralım bunu. Çünkü hani biliyorsunuz ki artık bayağı bir yorulduk ve bu yorgunluğun sonunda savaşın seyri gerçekten önemli bir şekilde ne olacağı belirsiz bir şekilde ilerliyor. Hani umarım yeneriz. Şu anda da yeniyoruz ama orduları bir tık fazla ama bizim avantajımız da birçok toprağa hükmediyoruz ve birçok toprakta sınırımız var. Bu toprakların sınırları da aşırı büyük. Adamlar sadece batı bölgesinde oluşan ordusuyla beraber biz doğu bölgesinde cirit atıyoruz resmen hani. Doğu bölgesinden biz ilerlerken onlar batı bölgesine ilerliyor ama bizim toprak bütünlüğümüz daha fazla olduğundan dolayı biz daha hızlı bir şekilde aşabiliyoruz bu durumu. Hızlı yayılabiliyoruz. Nasipte ne varsa olur derler. Yapacak çare yok. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Çekilişi de unutmayın arkadaşlar. Açıklamada bulunan linkten direkt çekilişe gidebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır. Kullandığımız müzik yüzünden telif yediğimiz için tekrar seslendiriyorum. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çekilişe de katılıp bu çekilişlerden haberdar olmak için Discord'umuza da katılabilirsiniz. Onu da açıklamada bulunan linkten Discord'umuzun linkini bulabiliyorsunuz. Her ay yaptığımız düzenli çekilişlerle bu kanalda bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşürüz.